Bambaşka bir dünyanın kapılarını ardına kadar açtı. Yak! Burası öyle bir dünya ki. Yak! Murat'ın aldığı her ısırıkta, dili damağında adeta... Aa, mesaj geldi.
Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City. Kaliteli malzeme, kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City. Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City.
Hira Mühendislik ve Doğalgaz, ısıtma ve soğutma sistemleri yazınızda, kışınızda müşterilerimizin hizmetindeyiz. Isıtma sistemlerinde son teknoloji, profesyonel ekip ve ekipmanlarımızla Ceyhan'daki müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Yeni yerimiz Namık Kemal Mahallesi seksen üç sokakta, fırsatlarımızı kaçırmayın, iyi fiyatlarımız ve avantajlı kampanyalarımızdan faydalanın. Son sistem yerden ısıtma sistemleriyle ısıtma garantisi veriyoruz. Uzun ömürlü ve tasarruf yapan ürünleri kullanıyoruz. Marka değerli olan ürünlerde taviz vermiyoruz. Firmamız Hira Mühendislik Doğalgaz olarak uzun yıllar Ceyhan'da hizmet vermekteyiz. Profesyonel kadromuz Ceyhan'da en fazla istihdam sağlayan firmamız. Siz değerli müşterilerimizin tavsiyeleri niteliğinde uzun yıllar başarıdan başarıya koşmaya devam ediyoruz. Ceyhan'da Aksa Doğalgaz tarafından performans ödülüne layık görülen tek firma olmanın gururunu yaşıyoruz. Hira Mühendislik Doğalgaz olarak son sistem gaz tesisatlarımız, eskiye dönük peteklerimizi yerine yerden ısıtma tesisatlarımızı müşterilerimizle buluşturuyoruz. Bizden fiyat almadan karar vermeyin.
Efendim iyi akşamlar. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteni ile karşınızdayım. Ben Hatice Nur Yılmaz. Türkiye'nin en önemli tarım üretim merkezlerinden Adana'da bu sene on yedincisi düzenlenen Adana Uluslararası Tarım ve Sera Bahçe Fuarı yüz kırk katılımcı firmayla ziyarete açıldı. Fuar alanında düzenlenen açılışa Vali Yavuz Selim Köşger, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, milletvekilleri, oda ve borsa başkanları, ziraat odaları temsilcileriyle davetliler katıldı. Kurdele kesiminden sonra gazetecilere konuşan Adana Valisi Yavuz Selim Köşger ve Sera Bahçe Fuarı'nın kentteki en canlı fuarlardan birisi olduğunu belirterek şunları söyledi. Adana tarımsal mekanizasyonda Türkiye'de en önde gelen şehirlerden birisi. Adana'nın Türkiye'nin tarıma dayalı sanayinin gelişmesi noktasında da çok önemli katkıları var. Burada dünyayla yarışacak bir tarım fuarı var. Fuar üç Kasım'a kadar ziyaret edilebilecek. AK Parti'de ilçe kongreleri gerçekleştirilirken Seyhan İlçe Başkanı olacak isimler kulislerde büyük yankı uyandırmıştı. Önceki dönem AK Parti Ceyhan İlçe Başkanı Cemal Saim Çetinağ'ın da yönetiminde bulunan ve AK Parti Adana İl Başkanı yönetiminde yer alan İbrahim Gökçedağ'ın AK Parti Seyhan İlçe Başkanlığı'na atanması Ceyhan'da büyük yankı uyandırdı. Ceyhan'da sevilen bir isim olan Gökçedağ'ın AK Parti Seyhan İlçe Başkanı olarak atanması sevinçle karşılandı.
Adana Ticaret Borsası Başkanı Şahin Bilgiç, Ekim ayı olağan meclis toplantısında yaptığı konuşmada Ekim ayının hem üzüntülü hem de sevinçli olaylara vesile olduğunu söyledi. Adana Ticaret Borsası Meclis Başkan Yardımcısı Faruk Canatan'ın açtığı Ekim ayı olağan meclis toplantısında terörü lanetleyerek Türk Havacılık ve Uzay Sanayi yapılan menfur saldırıyı düzenleyerek kınayarak lanetliyoruz. Yitirdiğimiz canlara rahmet, yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Ayrıca mevsim normallerinin dışında yaşadığımız bu günlerde kuraklık tehlikesi söz konusudur. Ekilen veya ekilecek alanların tehdit altında olduğu görülüyor. İlgili bakanlıktan özellikle merkez ovamızda açık kanatlar yerine kapalı devre sulama sistemini hızlı etaplar şeklinde hayata geçirilmesi konusunda acil çözüm çalışması yapmalarını bekliyoruz ifadesini kullandı. Kızılay her yıl Cumhuriyetimizin kuruluş tarihinden yirmi altı Ekim'de başlayan dört Kasım'a kadar süren ve bayram gibi kutlanan Kızılay Haftası'nda ise tüm bu faaliyetleri yeni nesillere anlatma fırsatı buluyor. Okullardaki Kızılay kollarını tekrar hayata geçirerek ve hilal sevdalılarını onurlandırmak isteyen Kızılay, bu yıl ana temasını nesiller değişir, hilale adanmış yürekler değişmez olarak belirledi. Ekim ayının gelmesiyle birlikte Adana'daki pazarlar gıda fiyatlarındaki dikkate değer artışla gündeme oturdu. Yerel pazarlarda yapılan incelemeler sebze ve meyve fiyatlarının yükselmesiyle birlikte halkın bütçelerini zorladığı ortaya koyuyor. Döviz kurlarındaki dalgalanmanın ithal gıda ürünlerinin maliyetlerini arttırdığına dikkat çekiliyor. Ayrıca yerel üretimdeki olumsuz hava koşulları ve tarımsal verimlilikteki düşüş fiyatların yükselmesine etkili faktörler arasında yer alıyor. Bu durum üreticilerin maliyetlerinin artmasına ve dolayısıyla pazardaki fiyatların yükselmesine yol açıyor. Adana'daki bu pazarlar bu dönemde adeta bir değişim yaşıyor. Daha önceki yıllarda belirli bir bütçeyle rahat alışveriş yapabilen aileler şimdi aynı miktardaki ürünleri almakta zorluk çekiyor. Pazarda yapılan gözlemler özellikle sebze ve meyve reyonlarındaki artışın belirgin olduğunu gösteriyor. Son günlerde fiyat artışıyla birlikte temel gıda maddeleri alışverişlerinde sıkça kontrol edilen kalemler haline geldi. Fiyatlar patates otuz T L, soğan otuz T L, domates yetmiş beş T L, fasulye seksen T L ve patlıcan yüz T L olarak satılmakta. Pazar alanında alışveriş yapan vatandaşlar artan fiyatlardan şikayet ediyor. Alışveriş yapan birçok kişi fiyatların yükselmesi nedeniyle daha az ürün almayı tercih ediyor. Özellikle dar gelirli aileler bütçelerini dengelemek için daha fazla çaba sarf etmek zorunda kalıyor. Bu durum yerel ekonomide de etkisini hissettiriyor.
Sağlık Sen Adana Şube Başkanı Bekir Nennoğlu sendika binasında basın açıklaması yaptı. Başkan Nennoğlu yapmış olduğu açıklamada Sağlık Sen Adana Şubesi olarak Kasım iki bin yirmi dörtte yürürlüğe girecek olan Aile Hekimliği Sözleşme ve Ödeme Yönetmeliği hakkındaki görüşlerimizi kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Yönetmelikte bazı olumlu düzenlemeler bulunsa da maalesef birçok kabul edilemez madde ve sahadaki ihtiyaçlardan uzak olan hükümler yer almaktadır. Bu değişikliklerin aile hekimliği sisteminde geri adım anlamına geldiğini düşünüyoruz. Aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarının beklentilerini karşılamayan, adaletsiz ve mağduriyet yaratabilecek düzenlemeler bu hizmetin sürdürülebilirliğini olumsuz etkileme riskini taşımaktadır ifadesini kullandı. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Hira Mühendislik ve Doğalgaz, ısıtma ve soğutma sistemleri yazınızda, kışınızda müşterilerimizin hizmetindeyiz. Isıtma sistemlerinde son teknoloji, profesyonel ekip ve ekipmanlarımızla Ceyhan'daki müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Yeni yerimiz Namık Kemal Mahallesi seksen üç sokakta. Fırsatlarımızı kaçırmayın, iyi fiyatlarımız ve avantajlı kampanyalarımızdan faydalanın. Son sistem yerden ısıtma sistemleriyle ısıtma garantisi veriyoruz. Uzun ömürlü ve tasarruf yapan ürünleri kullanıyoruz. Marka değerli olan ürünlerde taviz vermiyoruz. Firmamız Hira Mühendislik Doğalgaz olarak uzun yıllar Ceyhan'da hizmet vermekteyiz. Profesyonel kadromuz Ceyhan'da en fazla istihdam sağlayan firmamız. Siz değerli müşterilerimizin tavsiyeleri niteliğinde uzun yıllar başarıdan başarıya koşmaya devam ediyoruz. Ceyhan'da Aksa Doğalgaz tarafından performans ödülüne layık görülen tek firma olmanın gururunu yaşıyoruz. Hira Mühendislik Doğalgaz olarak son sistem gaz tesisatlarımız, eskiye dönük peteklerimizi yerine yerden ısıtma tesisatlarımızı müşterilerimizle buluşturuyoruz. Bizden fiyat almadan karar vermeyin.
Bambaşka bir dünyanın kapılarını ardına kadar açtı. Yak! Burası öyle bir dünya ki. Yak! Murat'ın aldığı her ısırıkta, dili damağında adeta... Aa, mesaj geldi.